O dönemde yiyecek ekmeğe muhtaç olmak kelimesi zihnimde öyle bir oturmuş ki ne zaman şu andaki geldiğim noktada tembellik yapacak olsam kendimi silkeler, işime sarılırım. Ben Ahmet Ekelik, 1980 Antalya doğumluyum. Babam sanayici, annem ev hanımı, bir tane kardeşim var. Evliyim, iki tane oğlum var. Sanayiye olan merakım tabii ki babamdan ciddi feyiz alaraktan üretime olan merakım oradan geliyor. İlkokul yıllarında futbola tutkun, futbola meraklı ve onun üzerine hayaller kuran bir çocuktum. Aynı zamanda başarılı bir öğrenciydim. Matematik ile ilgili özel ilgim vardı. İlk öğretim yılları gayet neşeli, güzel bir çocukluk yaşadım. Fakat bendeki yaşam hikayesi 93-94 yılına geldiğimiz vakit ciddi anlamda bir yol ayrımı, bir değişiklik. Rahmetli babam 93-94 Körfez krizinde iflas etti. Bu benim hayatımın dönüm noktalarından bir tanesiydi. Çünkü o tarihe kadar hiç aklımda olmayan barınma, giyinme, karnını doyurma gibi temel ihtiyaçlar artık o dakikadan sonra, o saatten sonra sorun olmaya başlamıştı. Maalesef o dönemleri hatırladığım zaman içimde bir burukluk hep olur. Ve bir sorumluluk almam gerekiyordu. Ki gerçekten o dönemde yiyecek ekmeğe muhtaç olmak kelimesi zihnimde öyle bir oturmuş ki ne zaman şu andaki geldiğim noktada tembellik yapacak olsam kendimi silkeler, işime sarılırım. 13-14 yaşlarında ben aslında iş hayatına başladım. Dayımın yanında mobilya üretimi konusunda çırak olarak başladım. Okuldan arta kalan zamanlarımda bu işi yapıyordum. Fakat bu iş böyle devam ederken tabii benim derslerim artık daha kötüleşmeye başlamıştı. Aslında ben belki o dönemler farkında değildim ama ben farkında olmadan bileğime bir bilezik takmışım. Kalfalık, ustalık aşamasına kadar becerimi geliştirdim. Yani şu anda da fabrikamda zaman zaman stres atmak için inip el becerimle bir şeyler yaptığım oluyor, keyif de alıyorum. Günler bu şekilde akarken montajdayız. Ustamla birlikte gitmişiz. İşimizi bitirdik, atölyemize döndük geldik. Bir makineyi unutmuşum. Usta feryat figan, hakaretin bini bin para. Bende bir şey uyandı orada. O gün bir karar verdim.
Akşam eve gittim. Babama dedim ki ben üniversiteye gitmek istiyorum. Biliyorum ortaokul, lise dersleri boşladım ama kendime güveniyorum. Ve üniversitede işletme bölümünü kazandım. Üniversite hayatım boyunca da çalışmaya devam ettim. İşletme çok geniş kapsamlı bir bölüm. Bu bölümün içerisinden bir şeyi ben seçmem lazım. Dedim ki kendime muhasebeyi yakın gördüm. Muhasebeyi ders geçmek için değil, özünü anlamak için ciddi anlamda üzerine eğildim. Dolayısıyla üniversiteden mezun olduğumda iyi bir muhasebe bilgisiyle mezun oldum. Üniversite yaşantım devam ederken yaz aylarında mali müşavirin yanında staj yaptım. Üniversiteden mezun olduktan sonra artık hedef koymuşum. 6 ay öncesinden stajı nasıl yaparım, onun planlarını yapıyorum. Mali müşavirlik belgesi nasıl alınır, onlarla ilgili planlar yapıyorum. Yaptığım araştırmada en büyük sıkıntının şu olduğunu gördüm. Staj yapmak çok kolay bir iş değil. Nihayetinde bir muhasebe ofisine gittiğiniz zaman maaş vermiyor, sigortanızı yapmıyor, yol parası vermiyor ki bana çok ters. Çünkü ben 13 yaşından beri kendi parasını kazanan birisi olduğum için bu pek içime yatmadı. Ne yapabilirim diye düşünürken o zaman yanında staj yaptığım mali müşavirim dedi ki şirketlerde yapabilirsin. En azından şirketlerde bir maaş bütçesi var. Beni Dekorium'a yönlendirdi. Dekorium'da muhasebe sorumlusu olarak işe başladım. Enteresan olan nokta mobilya üretiyor firma. Baktığınız zaman butik işler yapıyor. Hem yönetimsel hem de üretim anlamında bu süreçlerle ilgili de sıkıntılar var. Tabii sadece muhasebe yapmadım. Aksayan her yere müdahale etmeye çalıştım. Yaklaşık bir yılın sonunda tüm çabalara rağmen o zaman şimdiki ortağım Halil Bey ve yeğeni şirketin ortakları tasfiye kararı aldılar. Aradan birkaç gün geçtikten sonra şimdiki ortaklarımdan Halil Bey dedi ki bu işi biz niye birlikte yapmıyoruz? O gün şunu hissettim. 13 yaşımdan yaşım 22. O süreçte hayat benden ne aldıysa dedim ki herhalde geri vermeye başlıyor. Dedim ki risk var. Zaten yolunda giden bir işletmeyi hiç kimse feshetmek istemez. Dedim ki tamam, bana bu imkan nasıl geldi diye düşündüğüm zaman şans değil. Ben şansa inanmıyorum. Nihayetinde bir işin mutfağını bilmek çok önemli. Hangi iş olursa olsun. O işin mutfağını öğrenmişim. İşletmeciyim. Konuya uygun. Muhasebe, maliyet muhasebesi bilgim üst düzey. Ve bunların hepsini ben farkında olmadan kendimde birleştirmişim. Ve biz o gün 2002 yılı Haziran ayında başladık çalışmaya. Bir iki yıl sonra üçüncü ortağımız Zafer Bey bize dahil oldu. Ve şunu söylememde fayda var. Eğer ortaklarım olmasaydı biz birlikte bir şeyleri başarabilmenin feyzini almamış olsaydık şu geldiğimiz noktada bu başarıyı yakalayamazdık. Şunu da söylemem gerekir. Dedim ya, 2002 yılında işe başlıyorum, 2003 yılında ortak oluyorum. Aynı zamanda 2003 yılında evlilik yapıyorum. Yaşım 23. Bu ortamda evet, hayatımın aşkını da kaçırmak istemiyorum. Bir şekilde psikolojimi, motivasyonumu diri tutuyorum. Güzel bir evlilik yaptım. Başarımda %100 eşimin, ailemin katkısı çok büyüktür. Çünkü 15-16 yaşlarında tanışmışız. Birlikte geliştik. Birbirimizi birlikte besledik. Dolayısıyla o anlamda da şanslı buluyorum kendimi. 2004 yılında ilk oğlum dünyaya geldi, Mevlüthan. O da şu anda Antalya Spor'da profesyonel futbolcu. O da hayallerinin peşinden gidiyor. Burada da gençlere önerim şu. Yani muhakkak hayallerinin peşinde gitsinler, hayal kursunlar. Hayalini kurdukları işe tutkuyla sarılırlarsa başarılı olmama şansları yok. 2008 yılına kadar şirketimiz güzel bir ivmeyle devam etti. Dekorium'da biz ne yapıyoruz? Proje bazında mobilya yapıyoruz. Ağırlıklı otel mobilyası yapıyoruz. Bunun yanı sıra iç mimarlık hizmetleri veriyoruz. Ve buna bağlı olarak da ev, mağaza ve ofis dekorasyonları yapıyoruz. 2008 yılında sezona hazırlanıyoruz, turizm sezonuna. Malzeme bağlantısı yaptık. Tedarikçilerimizden bir tanesiyle yaklaşık 850 bin lira civarında. Tedarikçimiz iflas etti. Biz bağlantıyı yaptık, çekleri verdik ama daha hiç malzeme almadık. Aldığımız malzemeyle de müşterilerimizin otellerini yapacağız. Büyük problem. Ama o dönem şunu öğrendim. Yani normalde sağlam müşteriyi seçmek bizde önemlidir. Ama tedarikçinin de sağlamını seçmek gerekiyor. Dolayısıyla orada da biz bir tecrübe edindik. Finansman anlamında bu bizi çok zorladı. Burada da yine ortaklarıma parantez açmak istiyorum. Her şey yolunda giderken çok problem çıkmaz. Ama bir kriz anında herkes herkesi test eder. Bu anlamda biz birbirine bağlı, birbirine sırtını dönmeyen iyi ortaklarız. Ve 2008'de bu krizi atlatırken rahmetli babamın son dönemleriydi. 2009 yılında kaybettim.
Bir yandan da bu krizle uğraşırken babamın rahatsızlığıyla ilgili sürekli hastane işleri var. Akşamları hastanede kalıyorum ama gündüz dinlenmeye vaktim yok. Gündüz şirketin finansman işlerini çözmem gerekiyor. Dolayısıyla 2009 yılının Mart ayına kadar benim için çok zor bir süreçti. Rahmetli babamı 2009 Nisan ayında kaybettim. Bu benim için çok büyük bir yaraydı. Yani babalar hayattayken çok fark etmiyorsunuz. Ama babayı kaybettikten sonra aslında büyük bir çınarı kaybettiğinizi, döndüğünüzde başınıza bir şey geldiğinde dönüp fikir alıyorsunuz. Bir güven var orada. Bunu kaybediyorsunuz. Ciddi bir yıkımdı benim için. Ama 2009 yılının Eylül ayına geldiğimizde ikinci oğlum dünyaya geldi. Ve onun dünyaya gelmesiyle biraz kara bulutlar hem bende hem ailemde dağıldı. O da sağ olsun çok pozitif, çok güleç yüzlü bir bebek. Halen de öyle. Çok küçük şeylerden mutlu olabilen bir çocuk. Ve Dekorium'da bu krizi yönetmemiz yaklaşık 4-5 yılımızı aldı. Aslında 2008-2009 planlarımızda organize sanayiye geçip daha entegre bir tesis kurmak vardı. O aldığımız yarayla biz bunu ötelemek zorunda kaldık. Ve 2012-2013 yıllarında bu krizi atlattıktan sonra yatırım yapmaya karar verdik. Organize sanayiden tahsisimizi aldık, arsamızı aldık. Fakat arsayı aldık. Arsayı aldıktan sonra bizim işimiz direkt turizme bağlı. Rus uçağı düştüğü zaman direkt etkilendik. İşlerimizde bir miktar düşüş oldu. Sonra yine yatırımı hızlandırmaya karar veriyoruz. Pandemi çıktı. Ama risk almamız gerekiyordu. Çünkü şirketin geldiği nokta artık bir üst ligi hak ediyordu ve yeni bir heyecan gerekiyordu. Yatırıma devam etme kararı aldık. Doğru da bir karar almışız. Pandemiyle başladık. Yaklaşık bir yıldır yeni yerimizde üretime devam ediyoruz. Bu işleri gerçekten sorunsuz, %100 müşteri memnuniyetiyle yapabilmek için çalışanlarınızın son derece profesyonel olması lazım. Profesyonel olmaları yetmez, gerçekten işlerini severek yapıyor olmaları lazım. Çalışacak olduğumuz iş arkadaşlarımızı seçerken En çok dikkat ettiğim konu işlerini gerçekten severek yapıyorlar mı? Güzel bir ekibimiz var. Aşağı yukarı çalışanlarımızın yıl ortalamaları 10 yılın üzerinde. Önemsiyoruz. Çünkü eğer bir personel, bir çalışanınız sizinle birlikte 5 yılın üzerinde, 10 yılın üzerinde bir yol yürüyorsa orada ciddi bir aidiyet duygusu var demektir. O aidiyet duygusu şirketleri diğerlerinden farklı kılar diye düşünüyorum. İş yaşantımın içerisinde mihenk taşlarından bir tanesi de şudur. Yani ben 2005-2006 yılından beri hep sivil toplum kuruluşlarının içerisinde yer almış bir insanım. Bu da tavsiyemdir. Şu anda Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Antalya Genç Girişimciler Kurulu'na başkanlık yapıyorum. Bu görevi almamdaki, istememdeki en büyük nedenlerden bir tanesi gençlere girişimciliği anlatmak ve bu kendi yaşam hikayemden örnekle bu işin yapılabilirliğini anlatmak istiyorum. Nasıl başarılı olabiliriz noktasında prensiplerimiz şunlar. Kaliteli ürün, zamanında teslimat ve satış sonrası hizmet. Dolayısıyla sürekli dinamik olunması gereken bir iş kolumuz var. Baktığımız zaman motivasyon kaynağımız da bu aslında. Mesleğimle alakalı hayallerim bitmedi. Bu işi yurt dışına taşımak gibi hayallerimiz var. Amaçlarımız içerisinde yurt dışındaki proje sayımızı gün geçtikçe arttırmak isteğindeyiz. Hayat hikayemi kısaca özetlemeye çalıştım. Ben nihayetinde çok farklı bir iş yapmadım. Bir şey icat etmedim. Yani yapılan bir işin üzerinde üretim ve yönetim süreçlerini geliştirerek başarıyı yakaladım. Ki onlar da yapabilirler. Onlara tavsiyem bir işe tutkuyla bağlansınlar ve çalışsınlar, emek versinler. Emeklerinin karşılıklarını muhakkak alacaklar.